Evet, sizlere doğal antibiyotik ve ciğerdeki rahatsızlıklar için güzel bir kür yapmaya çalışacağım. Doğal kestane balı, limon, turp ve soğan, sarımsak, iki tane acı tombul biber, birer çay kaşığı olacak şekilde zerdeçal sarısı, beyazı zencefil tozu, diğeri karabiber, diğeri ise dağ keki. Bunlardan güzel bir kür yapacağım. Soğanları dilimleyeceğim bıçakla. Havucu da aynı şekilde, limon aynı şekilde, sarımsak ve yakan biber aynı şekilde dilimleyip güzel bir kür yapmaya çalışacağım size. Öncelikle kendime tabii ki. Doğal antibiyotik ve ciğerdeki enfeksiyonlar için güzel bir kür yapmaya çalışacağım. Kestane balı, bir turp, bir limon, bir soğan. Bunları dilimledim. Yaklaşık sekiz dilim sarımsak, bir tane tombul acı biber dilimlenmiş. Birer çay kaşığı olacak şekilde zerdeçal, zencefil, dağ keki ve karabiber. Bunları güzel bir karışım yapacağım şimdi. Tuzumuza limonlarımızı koyuyoruz. Turplarımızı yerleştiriyoruz. Olduğu gibi atıyoruz. Araya soğanları, sarımsak, yakan biberleri, turşu kuruyormuş gibi koyuyoruz. Baharatlarımızı koyuyoruz. Ve şimdi kestane balımızı döküyoruz. Kestane balı isteğinize göre. Ben yaklaşık yüz gram civarında bir şey döktüm.
Daha fazla da koyabilirsiniz. Çünkü kestane balının faydaları çoktur. Kestane balı bulamazsanız da kaliteli bildiğiniz yerden bir bal da olabilir. Bu şekilde kürümüzü yapıyoruz. Bunu bekletiyoruz şimdi. Bir gün arayla bunu karıştırıyoruz. Alt üst yapıyoruz. Alt üst yapıyoruz. Hepsi beraber erisinler, karışsınlar diye. Sonra bunu üç gün sonra süzüyoruz. Süzdükten sonra sabah akşam bir yemek kaşığı suyundan içiyoruz. Bal biraz az geldi bana. O yüzden biraz daha bal katacağım. Çünkü hepsi erisin güzelce. Yüzeyini tamamıyla gördüğünüz gibi kapladı bal. Akşam yaptığımız karışımı ilk sabahki hali. Böyle bunu her gün bir seferinde karıştırırsak daha güzel olacaktır. Evet, üç gün önce hazırladığımız antibiyotiğimizi şu anda sizlere gösteriyorum. Şimdi bunu süzeceğim. Gördüğünüz gibi karışım buydu. Tamamıyla sürmeye çalışıyorum. Evet, kalın delikli bir süzgeçle süzdüm. Şimdi ince bir süzgeçle süzeceğim. Evet. Doğal antibiyotiğimiz bu işte. Koklanayım tadını. Hmm, güzel olmuş.
Büyükler sabah bir yemek kaşığı, on sekiz yaş altı tatlı kaşığı, bebeklere de çay kaşığıyla sabah akşam bir ölçek şeklinde verebilirsiniz.